Otobüsün devamı var. Wow. Haydi bakalım. Vay vay vay, ne eski bir arabasın sen. Çiçek pasajı. Eski mi? Yeni mi itfaiye arabası acaba? Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Onlar müsait bir yerde indiler. Toptan sebze ve meyve. Wow. Çok güzel yaptılar. Tam Amerikan arabası gibi. Reklam tabii. Yollarda tozu dumana katarım, altında Ford var, yaklaşma canını yakarım. <laughs> Böyle yazılar da var. Antalya. Wow. Atatürk. Eski uçaklardan. Hem de çok eski. Bir tane eski uçak daha. Nereden nereye? Nuri Killigil.